Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz MertRamazan Demir'in Yalı Çapkını dizisinden yepyeni muhteşem karelerini getirdim. Birbirinden güzel karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen oyuncumuz MertRamazan Demir'in yepyeni görüntüleri ve diziden yepyeni kareleri gelmeye devam ediyor. Bu yepyeni görüntüleri anında bir video haline getirerek sizler için sunmaya devam ediyorum. Eğer bu tarz görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.